Aman dik evde de yapacağım.
Ne?
Video çekeceğim. O şey patlıcanı falan şey yaparken.
He, olur. Aynen. Elif kışlık hazırlık yapıyor. <laughs>
Evet.
Ayırıyor mu? Kabuklarını yok. Aha bak doğradım. Karışıyor gidiyor robottan çekeceğim ya.
Ay, hiç ona uğraşmıyor ya. Karışıyorsun.
Yani şurasını ayırıyorum ama bak şöyle.
Neresi? Ha.
Orta şeyi var ya bak duruyor o şekilde.
Bütün atladın mı?
Şey, fazla ısındı ya oraya çok güldüm. Biberin kızarmasını bekliyoruz.
Hava çok sıcak değil mi?
Evet. Çok sıcak. <laughs> Sobada yanınca iki katı oluyor.
Evet, hele ora.
Sobanın sıcaklığı.
O ne lan? O nasıl bir gıdıklamadır? Sakin olun. Buyurunuz efendim, buyurun buyurun. Siz de buyurun. Öf. Bir tane mi yumurtladınız? Ayıp. Çok ayıp. El salla. <laughs> Güneş geliyor. Dur şimdi.
Çok yakın.
Ay ne güzel oldu.
Yakından çekme de.
Aa. Vahşi ormanlardaki hayvan. Bu şekilde güneşe koyduk. Ağızlarını bağladım. Ve beklemeye alıyoruz.
In the dark December rain, you walk alone and try to drown the pain. You wanna cry, wanna kiss this world goodbye, but don't deny what you know inside. There'll be rays of sunlight after the rain, shining down on the misty mountains and the prairie plains. When we cross that troubled sea to meet our destiny, there'll be rain.
Ama çok soğuk. Çıkacağım, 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 çıkacağım. Yerlerde hep koyun dışkısı var. Çıkılıyor bu arada ya. Çok yorucu değil. Sis de dağıldı.
Bitti lan bir sürü.
<laughs> Yoruldum. Kafamı koyduğum bir yer vardı. Ucuna zirveye kadar çıkamayacağım ama kafamı koyduğum yere kadar çıkacağım. Oha. Oha. Kendime neden bunu yaptım?
Bence üşüyüp geri dönecek.
Dediğim yer şu beyaz çizgiydi. Çıktım.
İnmesi korkunç bu arada. İnişe geçtim. Bacaklarım titriyor. Yakın değilim ya. Kesinlikle soğuktan değil. Yorgunluktan. <laughs> Burada mesela manzarayı izlerken çok üşüyorduk. Ya bir dakika bir dışarıda duramıyorduk. Ama çıkıp indim, hiç üşümedim. Böyle.